MÜSİAD Hessen ailesi kahvaltıda buluştu. Geçen pazar günü bir araya gelen, kısa adı MÜSİAD olan Müstakil İşadamları Derneği Hessen üyeleri samimi bir ortamda hem kahvaltı yaptı hem de birbirleriyle hasbihal etme imkanı buldu. MÜSİAD Hessen'in Maintal binasındaki kahvaltıdan sonra üyeler kendileri ve yaptıkları işler hakkında kısa bilgiler verdi. Daha sonra MÜSİAD Hessen Gençlik Kolları Başkanı Seyfullah Sinop konukları selamlayarak kısa bir konuşma yaptı. Sinop, MÜSİAD Gençlik Kolları'nın başta Almanya, Amerika ve Çin olmak üzere 33 ülkede 4500 üyeye sahip olduğunu belirtti. Seyfullah Sinop, birbirlerinin deneyim ve iş ilişkilerinden istifade ederek genç girişimcilere liderlik, şirket yönetimi ve benzer konularda destek olduklarını söyledi. Seyfullah Sinop'tan sonra kürsüye gelen MÜSİAD Hessen Başkanı Muhsin Kıdık, günümüz dünyasında birlik ve beraberliğin önemine dikkat çekerek üyeler arası dayanışma ve yardımlaşmanın daha da güçlendirilmesi gerektiğini vurguladı. Muhsin Kıdık bu tür buluşmaların üyeler arası işbirliğine katkılarına dikkat çekti. Kıdık üyelere çocuklarını bu ve benzeri toplantılara katılmaları için teşvik etmeleri çağrısında bulundu. Muhsin Kıdık kendi çocuklarını çok küçük yaşta hemen hemen her etkinliğe götürdüğünü, bunun da bugün çok faydasını gördüğünü ifade etti. Seyfullah Sinop ve Muhsin Kıdık'ın konuşmasından sonra MÜSİAD Hessen'e yeni katılan üyelere rozet takıldı. Yeni üyelerden Şafak Grup Yönetim Kurulu Başkanı Yaşar Balıkçı, 38 yıl önce eksi 340 bin markla başladıkları iş hayatından bugün Avrupa'nın çeşitli noktalarında 52 şubeye ulaştıklarını ve 100'ün üzerinde kişiyi istihdam eder noktaya geldiklerini belirtti. Balıkçı, Almanya'da iş yapacaklara muhasebelerini düzgün tutmalarını da öğütledi.
Biraz önce başkanımın da dediği gibi birçok işe girdik çıktık ama ilk başladığımız iş mutfaktı. Almanca anlamıyla Küchen. Onunla yanında ne yapabiliriz, nasıl bunu daha hızlı bir şekilde getirebiliriz anlamında çok uzun bir yol. Gerçekten 38 yıl Almanya'da çok uzun bir yıl. Ama şuna inanın, tek başardığımız şey 38 yıldır hep aynı şirket. 2-3 yılda bir batırıp bir daha kurmadık. Sizden rica ediyorum. Almanya'da bir şey yapabilmemiz için, şirketimizin devamlılığı için muhakkak ama muhakkak muhasebemiz çok çok düzgün olması lazım. Kanunlar bir lastik gibidir. Bunu nereye çekerseniz çok iyi bilir. Biraz önceki Offenbach'taki abimiz muhasebeci olduğunu, orada çok güzel şeyler yaptığını ben kendisiyle tanışıyorum. Ve inanıyorum ki muhasebemiz düzgün olduğu zaman başaramayacağımız hiçbir şey yoktur. Çünkü biz çok hızlı düşünüyoruz. Çok hızlı düşündüğümüz için kararlarımızı çok hızlı veriyoruz. Almanya bir tek Ticket için, yani bilet için 1,5 sene düşündü. 19 euro mu olsun, 29 euro mu olsun, 99 euro mu olsun? Onun için çok hızlı düşündüğümüz için şirketimize çok hızlı bir şekilde sahip çıkalım ve paylaşalım. Paylaştığımız müddetçe her şeyin sahibi olacağız. Bu kadar güzel bir atmosfer içerisinde beni de bu olaya, bu tezgaha kattığınız için çok teşekkür ediyorum.
Toplantı sonrası Artı 49 ekibi olarak MÜSİAD Hessen Başkanı Muhsin Kıdık, MÜSİAD Hessen Gençlik Kolları Başkanı Seyfullah Sinop ve MÜSİAD Hessen Gıda Kurulu Başkanı Mehmet Altunyaldız'a mikrofon uzattık.
Öncelikle hoş geldiniz. Artı 49 ailesine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bugünkü toplantımızda, programımızda, kahvaltı programımızda geldiler. Bizi canlı olarak da çektiler. Bugün burada programımızda üyelerimizi tanıtma fırsatı verdik. Güzel de bir program oldu. Yaklaşık her ay değişik değişik konuları ele aldığımız programlarımız oldu. Bu programlarında hem iş verenleri hem iş sahiplerinin ne iş yaptıklarını öğreniyoruz. Her programda da üye sayılarımızı yukarıya çıkartıyoruz. Yine de burada 3 tane yeni üyemiz bizim ailemize katılmış oldu. Güzel bir program oldu. Katılan tüm katılımcılara teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca 12. ayda 5'inde Darmstadt'ta, Darmstadtium'da yapacağımız Avrupa Genişletilmiş İstişare toplantımız olacak. Büyük bir global bir toplantımız olacak. Katılımların yoğun olabileceği, fuar da içinde bulundurduğumuz güzel bir global bir program yapmış olacağız. Buradan da tüm iş verenlere, iş sahiplerine o programa davet etmek istiyorum. Gelsinler, stand alsınlar, yerlerini kursunlar. Türkiye'den yoğun bir katılım bekliyoruz bu programa. İnşallah güzel bir program yaparız. Tekrardan Artı 49 ailesine teşekkürlerimi sunuyorum.
İsmim Seyfullah Sinop, Genç MÜSİAD 2024'ten beri başkanıyım. Şu an belirli faaliyetlerimiz var. Gençlerimizi toplulukta, eğitimde ve şirket yönetim idaresinde yetiştiriyoruz. Farklı farklı seminer vererek veya farklı farklı aktiviteler yaparak gençlerimizi iş ve iş sahipliğine doğru yetiştirmekte çaba ediyoruz. Almanya'da iş yapmak isteyen en büyük püf noktasından bir tanesi gerçekten mali müşavir.
Gençlere.
Almanya'da iş yapmak isteyen mali müşaviri iyi olması lazım. İyi bir danışmanlık alması lazım. Bu en önemlisi. Çünkü şirketler kurulduğunda en fazla Almanya'da genelde 3 sene dayanıyorlar. Neden öyle? Çünkü 3 sene sonra vergi borcu doğuyor.
Bilanço genelde 2 sene sonra yapılır. Misal olarak veriyorum, 2023-2025'te yapılır. Bunun vergisi de ta 2026'ya kadar kayabilir. 26'sında da vergi geldiğinde maliye diyor ki 23'ün vergisini isterim, 2025'in vergisini isterim ve ilk ayın 2026'sının vergisini isterim. Bu da çok yüksek bir meblağ olduğundan dolayı şirketler bunun altına eziliyor ve iflas vermek durumunda kalıyor. İyi bir mali müşaviriniz olursa bunu da tavsiye ediyorum. Şirket kurulur kurulmaz en az 500 bin euro arasında ayda para kenara koyun. Hayatınızı kurtarabilir.
Ben Mehmet Altunyıldız, Altunyıldız GmbH, Eser GmbH ve Firma Zengin GmbH'ların ortaklarından sahibiyim. Bugün burada MÜSİAD Hessen olaraktan hem bir bayramlaşma yapalım dedik hem de gelen misafirlerimize, üyelerimize, yönetim kurulundaki arkadaşlarımızın firmalarını tanıtmaları için fırsat verelim dedik. Geliyoruz, toplanıyoruz ancak birbirimizi tam olarak tanıyamadığımız ya da tanımadığımız ya da eksik bilgilerimiz olduğu için hem bir kaynaşmış olalım kahvaltı muhabbetiyle, kahvaltı vesilesiyle hem de firmalarımızın değerlerini hep beraber bir araya getirelim. Daha güzel nasıl işler yapabiliriz, daha faydalı birbirimize nasıl oluruz diye böyle bir istişare, böyle bir sohbet ortamında keyifli bir program gerçekleştirdik. Ben 2 yıl oldu MÜSİAD'a üye olalı ve 1 yıldır da MÜSİAD Gıda Sektörler Kurulu'na geçtik. Burada Hessen'de gıda ile alakalı şirketlerimizi bir arada toplamak için uğraşıyoruz. Bunların sorunlarına, önerilerine, isteklerine hep beraber cevap bulup gıda ile alakalı Almanya'daki Türklerin ne gibi sorunlar yaşadığı ya da daha iyi neler yapabileceğiyle alakalı bir kurulumuz var. Geçenlerde Şubat ayında çok güzel de bir gıda zirvesi yaptık. Hem Alman yabancı misafirlerimiz hem de Türkiye'den bakanlık nezdinde çok değerli misafirlerimiz oldu ve Almanya'daki Türk gıda sektörünün büyüklüğünü, önemini herkes bir şekilde görmüş oldu. Bu da bize büyük bir cesaret de verdi ve onun için de artık bir çatı altında ya da diğer kurum ve kuruluşlarla birlikte ortak çalışarak da daha iyi neler yapabileceğimizi konuştuk. İnşallah bundan sonraki süreçte gıda işini daha verimli, daha güzel şekilde yapacağız. İnsanlarımıza daha kaliteli, daha sağlıklı, daha güvenilir ürünler yedirmeye çalışacağız inşallah. Şimdi sosyal medya artık eski bir medya çalışanı olaraktan söyleyeyim. Sosyal medya artık oldukça popüler bir durumda ve her sosyal mecraya inanmayın derim. Güvenilir mecralara, güvenilir kişilerin röportajlarına, yayınlarına itibaren. Onun için de Artı 49'u izlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel, çok Güzel paylaşımları var. Onun için de hem desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum hem de izleyicilerin takip etmesini isterim.